Bu KBS'nin amına koyayım, yüksel azıcık. Kankuş da kankuş. Yükselirse de bilemedi Dark'ım King'im gelsin benim ya, Dark'ım King'im. King'im ve Dark'ım, Dark'ım ve King'im. Ne diyor oğlum? Hoppa. Bir oradayım, bir buradayım. Hop. Bakayım yayında kasmadan mı var mı kanksi? Varsa kanksi kapatıp bir daha açarız kanksi. Şu an yok gibi duruyor kanksi. Hoppala. Ne diyor oğlum bu Akif? Ben bu Akif'le konuşmam oğlum. Link Yang sıvı. Oo, ne diyor oğlum? Ne diyor? Ne diyor? Şöyle bir AFK bırakalım. Ekran yok. Bir şey veremem. Kusura bakma. Biraz şey girek ya. Chat olana kadar Brain Rot için tsunami'den kaçak aga. Kral bir şey veremem. Kusura bakma.
Baba ben kendim için. Şunun seviyesini yükseltiriz bizim. Liri li la li la. Pipi pipi korni. Kral bir şey veremem. Kusura bakma. Baba. Heh, Dark'ım geldi. Chat birazcık kalabalıklaşalım. Sonra şey açacağız direkt. Sabah gireceğiz sabah. Şimdi şöyle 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 şöyle. Şunu bir 150 yapalım hadi 150. Kanka. Adım Delta. Kral Delta'sın. Tamam anladık. Delta'cısın kral. Birazcık belli ettim sen. Yani direkt Delta yazmış eleman ismine, kafayı yersin. Birilerle de koyalım. Şimdi bir tane duk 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 atalım. Hadi be, bir tane Celestial, bir tane hadi. SP veriyorum. Veriyorum. Donk. Oy! Göksel and UFO. Gayet güzel. Aa, MMT item sattım 500 TL, çok iyi. Biraz önce veriyorum, ne istiyorsun kral? Bu oyun oynamıyorum ya. Öyle dümenden girdim. Canım sıkıldı. Anam. Ready var abi. Ready var. Ready var. Şunları kaça koyuyoruz ya? <gasps> Celestial al var adamda. Celestial al. Çok iyi. Şöyle. Hop. Aga M2'de şeyin helal lan aga. İyi satmışsın abi şu tabii. M2'de bende de birkaç eşya var da ben oyuna giremiyorum. Bende de yani vardır illa bir tane. Ne hatırlıyorum lan? Bende bir şey vardı. Güzel ama hatırlamıyorum. Bende güzel bir şey vardı ama aga ben çok eskiden girdim yani. Şimdi neler gelmiştir oyuna neler anasını satayım.
Şimdi agam herhalde bendeki şey en kötülerden. Ne diyorum 500 CX? Kral. Al CX. Abi bizde de var 500 CX. Sıkıntı yok. Aga ben eğlencesine giriyorum ya. Bu oyunda yani Steal Brainrot'ta pek veren kusura bakmayın. Kötü. Ne kötü kral? Kime göre neye göre? Çok mu geç geliyor yayın ya? Yoksa bana mı öyle geliyor? Bir yarım dakika falan geç geliyor herhalde. Kendimden utkum tutuldu. Abi çok para verdik biz buna ama ya. Tamam alıyorum. Come on, come on. Lady. Oha kanka ebeğin am. 8 oç da biraz fazlaymış ya. Bir de oç diyorlar çok iyi. 500 yükseltsem sattım. Kral ben bu oyunu oynamıyorum ya öyle. Dediğim gibi tekrar. La takas yapak. Neyin aram? Esok falan gelir. Kral biz bu oyunu oynamıyoruz artık. Bizim asıl oyun bu. Aga. Divine var. Kral yani çok da oynamıyorum ya. Çok oynamıyorum. Bizim asıl oyun sub aga. Sub. Sub hero. Sub hero. Sub da yeme hero yani. Ama kanki bu indekse bu oyun zaten eksik. Kral.